Herkese merhabalar. Bugün Miami'de bir gün videosu çekiyorum sizin için. Aslında hani Miami'de sahile vesaire gitmiyorum ama burada bir günümüz nasıl geçiyor onu göstereceğim size. Ailem burada olduğu için onlara yönelik programlar yapmaya çalışıyorum. Ve havaların sıcaklığı nedeniyle aslında babam çok fazla dışarı çıkamadı bugünlerde. O yüzden babamı dışarı çıkartmak istedik ve bir Türk restoranına gelmeye karar verdik. Alaçatı restorana geldik. Burada yaşayanlar burayı çok çok iyi bilirler. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi mekana giriş yapıyoruz. Hemen önünde menü koymuşlar. Menüyü göstereyim size. Ayranlara da bakın.
Benim bu.
Burada Merve markası çok meşhur.
Ver benim.
Tamam, seninki de geldi işte, bak geldi. Acele etme.
O benim mi?
Al di là del mare più profondo ci sei tu. Al di là dei limiti del mondo
Bir yandan canlı müzik devam ediyor.
ci sei tu.
Bugün cumartesi. Mekan yavaş yavaş dolmaya başladı akşamüstü. Burası da barı. Burada yine aksesuarlar var. Bunlar belki de satılık, hiç bilmiyorum. Ben lahmacun hastasıyım. Lahmacunun yanında soğan, domates, limon da geliyor. Lahmacun, pide, Adana'yla devam ediyoruz yemeğe. Ve olmazsa olmaz Türk çayımız. Alaçatı restoranda yemeğimizi yedikten sonra restoranın hemen aslında karşı yolunda yer alan Gulfstream Açık Hava AVM'sine geldik. Burada mağazalar açık bir alanda yan yana sıralanmış bir şekilde yer alıyor. Mesela yanımda hemen Container Store var.
Burada böyle kap çanaklar satılıyor. Hemen karşımda Crate and Barrel var. Burası da meşhur bir mobilyacı aslında. İçerisinde hipodrom da var. At yarışlarının yapıldığı bir yer. İsterseniz dışarıda oturup şuradan televizyondan hemen kenarda yapılan at yarışını izleyebiliyorsunuz. Ya da gidip bizzat şurada yeriniz de varsa oturarak ya da ayakta at yarışını seyredebiliyorsunuz.
Koş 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 koş.
Zannediyorum bugün yarış yok. Fakat oynayanlar ellerinde kuponlarla şu ekranda yer alan yarışı takip ediyorlar. Açık havada çocuklar için dans yaptıran biri var. Çok güzel eğleniyorlar. Güzel bir günün sonuna geldik.
Son video.
Şimdi dondurmaları yedik. Bir güzel oynadılar, dans ettiler. Bazı akşamlarda burada Family Night oluyor. Yani bir tane DJ çıkıyor ve güzel güzel şarkılar söyletiyorlar. Çocukları dans ettiriyorlar. Onun da sonuna geldik. Şimdi arabaya doğru gidiyorum. <laughs> Çocuklara gitmem lazım. Hoşçakalın.